Güzel şeyler söylediler ama bu güzel şeyler gerçekten gerçek. Yani biz uzun süreden beri kulüp başkanlarımızla birlikte İzvak çatısı altında sanki aynı kulübün üyeleri gibi beraberiz. Hatta bir iki böyle kendi aramızda yaptığımız toplantıyı gizli kamerayla çekip şey yapsak, göstersek hakikaten herkes rol yaptığımız zanneder ama çok iyi bir birlikteliğimiz var. Bu birlikteliğe şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız da katıldı. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten verdiği destekle beraber. Bu işe bıkmadan, usanmadan destek veren İzvak'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü uzun 5 seneden beri yaptığı hukuki mücadele olmasa belki biz evvelsi günkü masada olma ihtimalimiz biraz zayıf olurdu. Kulüp başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Birlikte durduğumuz, verdiğimiz görüntünün, bu işten görüntünün yansımasını orada da gördük. İki ayrı siyasi partinin aynı masada hiç çıkar kavgası konuşulmadan Karşıyaka'ya ve İzmir'e yapılacak bir hizmetin yani hani gerçekten orada olmanızı isterdim. Yani ben açıkçası şaşırdım. Çünkü hiç ne siyaset konuşuldu, ne oy konuşuldu. İki taraftan da. Sanıyorum mutlu sona varacağız gibi düşünülüyor. İşte dün Ali Başkan'la da konuştuk planlar konusunda. Herhalde 10-15 gün sonra bir yakında detaylı bilgi vereceğiz. Yani 15 güne daha ihtiyacımız.